Evet, Mustafa Kemal'in askerlik hayatı test 12 soru 1. Burada Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin durumuyla ilgili bilgiler verilmiştir. Yalnızca verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş sorumuz. Şimdi İngiltere'nin İngiltere'nin Mısır'ı işgal etmesi ve Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp bölgesiyle kara bağlantısı kalmaması, Osmanlı Devleti yalnızca deniz yoluyla bölgeye ulaşabilmesi söz konusu. Yani diyor ki Mısır İngiliz işgali altında olduğu için Osmanlı karadan yardım gönderemiyor. Gönderse gönderse denizden gönderebilir. İtalya'da bunu engellemek için birçok Türk gemisini batırmış ve Ege Denizi'ndeki bazı adaları işgal etmiştir. Adalara yerleşen İtalyan donanması böylece Osmanlı'nın Akdeniz'e çıkışını engelleyecek düşüncesi var. İşgalleri engellemek için ordu gönderemeyen Osmanlı Devleti bölge halkı ve bölgeye giden gönüllü subayların verdiği mücadeleleri izlemekten öteye gidememiştir diye bilgi verilmiş. Yalnızca verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Trablusgarp Savaşı'nın temel nedeni sömürgeciliktir. Savaşın başlama nedeni verilmediğinden B yanlıştır. Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki varlığı sona ermiştir. Bakın burada Uşi Antlaşması imzalandı, Trablusgarp elden çıktı diye bir bilgi verilmemiştir. Bu nedenle C seçeneğine ulaşamayız. Osmanlı Devleti topraklarını siyasi ittifaklarla korumuştur. Herhangi bir devletle antlaşma imzalandığına yönelik bir bilgi verilmediğinden D seçeneği de yanlıştır. Ama İtalya yapmış olduğu girişimlerle Osmanlı Devleti'ni baskı altında tutmuştur. Çünkü donanma gönderiyor adalara, boğazlara, Ege Denizi'ne donanma gönderdiği için Osmanlı'yı baskı altında tuttuğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle birinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, Mustafa Kemal'in askerlik hayatı test 12 soru 2. Burada İtalyan donanmasının harekat güzergahını gösteren bir harita verilmiş Trablusgarp Savaşı'nda. Haritaya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? İtalya Akdeniz'de yayılmacı bir politika izlemektedir. Görüyorsunuz hedef almış. Yani yayılmak demek nedir biliyor musunuz? Bir bölgede hakimiyet kurmak için girişimde bulunmak. Siyasi, askeri olur. Burada donanmaların farklı bölgelere gittiğini gördüğümüz için A seçeneğine ulaşabiliriz. İtalya sömürge sağlamak amacıyla Trablusgarp bölgesine saldırmıştır. Burada İtalya'nın Trablusgarp bölgesine saldırma amacını biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Onun için doğru cevabımız B seçeneği olacak. Şimdi diğer seçeneklere bakalım. Osmanlı Devleti Trablusgarp'a karadan yardım gönderecek şartlara sahip değil. Bakın burada Mısır, İngiltere işgalinde Osmanlı toprağıyla Trablusgarp bölgesi arasında Mısır var. Karadan yardım gönderecek şartlara sahip değil. Bunu görebiliyoruz. İtalya Adalar bölgesine donanma göndererek Osmanlı'yı baskı altında tutmak istemiştir. Bakın Adalar bölgesinde bir donanma yöneliyor. Bu da D seçeneğine ulaşmamızı sağlar. Çünkü başka bir amaçla oraya zaten gidemez. Bunu zaten biliyoruz. Bu nedenle İtalya sömürge sağlamak amacıyla Trablusgarp bölgesine saldırmıştır ifadesi yanlış bir ifadedir. Bu nedenle ikinci sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? B seçeneği olacaktır.
Evet, test 12 Mustafa Kemal'in askerlik hayatı soru 3. Burada Mustafa Kemal'in Trablusgarp'taki yapmış olduğu çalışmalar ve bununla birlikte imzalanan Uşi Antlaşması'nın maddeleri verilmiş ve demiş ki verilen bilgilere göre Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi burada Osmanlı Devleti'nin tabi Trablusgarp'ı İtalya'ya bırakması, Balkan Savaşları'nın başlaması ile birlikte aslında antlaşma masasına oturması topraklarını koruyabilecek güçte olmadığını bize kısmen kanıtlıyor ama Uşi Antlaşması'ndaki 12 ada geçici olarak İtalya'ya bırakılacak maddesi birinci öncülü tamamen kanıtlar. Niye? Çünkü kendisi koruyamıyor. Bu adaların elden çıkmasını istemediği için, kendisi de koruyamadığı için geçici olarak İtalya'ya bırakıyor ama biz bir daha geri alamıyoruz zaten. Kuzey Afrika'daki son toprağını kaybetmiştir. Trablusgarp İtalya'ya bırakılması Kuzey Afrika'daki son toprağı kaybettiğimizi gösterir. Osmanlı Devleti İtalyan sömürgesi haline gelmiştir ifadesi doğru bir ifade midir? Yanlış bir ifadedir. Çünkü İtalya'nın bir sömürgesi haline gelmemişiz. Sadece toprak parçamızdan biri olan Trablusgarp elden çıkmıştır. Trablusgarp bölgesiyle kültürel bağları devam ettirmeyi amaçlamıştır. Şurada Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp bölgesine padişah vekili göndererek dini kuruluşları ve vakıfları denetleyebileceğini kararlaştırması bize tamamen bunu ispatlıyor. Yani biz burada kültürel olarak ilişkilerimizi ne yapmak istiyoruz? Devam ettirmek istiyoruz. Dolayısıyla dördüncü öncülümüz de doğru olacak. Bu nedenle 1, 2 ve dördüncü öncülümüz doğrudur. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı da D seçeneği olacaktır. Evet, test 12 Mustafa Kemal'in askerlik hayatı soru 4. Burada Mustafa Kemal'in Trablusgarp'tan geldikten sonra Selanik'in kaybedilmesiyle ilgili bilgiler verilmiş. Demiş ki nasıl bıraktınız o güzel Selanik'i, düşmana nasıl teslim ettiniz, hele bu kadar ucuza. Ve onun fikirlerine göre Selanik savunulabilirdi. O böyle bir facianın geleceğini biliyor. Asker arkadaşlarını politikayı bırakarak bu kötü duruma karşı hazırlanmalarını istiyordu. Gerçekten onun dilediği gibi çalışılsaydı Selanik elden gitmeyecekti. Falih Rıfkı Atay'ın kitabından bir anekdot. Verilen anekdota göre Mustafa Kemal ile ilgili ileri görüşlüdür, vatanseverdir demiş. Ordunun siyasetten ayrılması fikrine karşıdır demiş. Şimdi burada Mustafa Kemal'in aslında tabii ordunun bu faciaya yol açtığını bilmesi ve şu ifadeyi kullanmış. Bakın arkadaşlar, açıkça söyleyeyim. Asker arkadaşların politikayı bırakarak bu kötü duruma karşı hazırlanmanı istiyordu. Bu nedenle asker arkadaşların politikayla ilgilendiğini biliyor ve bırakın diyor. O zaman ordunun siyasetten ayrılması fikrine karşı mıdır?
Ordunun siyasetten ayrılması fikrine karşı değildir. Benimsemiştir. Bakın burada ters psikoloji yaptık biraz. Biraz kelime oyunu var. Milli Eğitim Bakanlığı da bunu çok kullanıyor. Ordunun siyasetten ayrılması fikrine karşı değil, ordunun siyasetten ayrılması fikrini benimsemiştir. Bu nedenle birinci yorumu yapabiliriz. Diğer bir ifade ileri görüşlüdür. Yani bu karşıdır ifadesi yanlış olacak. Birinci öncülü eliyoruz. Geriye B ve C seçeneği kalıyor. İleri görüşlüdür. Şimdi burada doğduğu ve Mustafa Kemal İtalya'ya karşı halkı teşkilatlandırmış. Trablusgarp'ta yine kaçak olarak memlekete dönmüş. Yani burada vatanı savunmuş. Tabi vatanı savunması da vatansever olduğunu bize gösteriyor. Diğer bir özellik de ileri görüşlüdür diyor. Gerçekten diyor ki asker arkadaşlarına politikayı bırak, bu durumu, kötü duruma karşı hazırlama gerçekten onun dilediği gibi çalışsa Selanik elden gitmeyecekti. Tabi istemeye istemeye bu bölgenin düşman eline teslim edilmesi, yine aslında düşman ordularını bulması falan ileri görüşlü olduğunu bize kanıtlıyor. Bu nedenle dördüncü sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Yani ben şimdi genel bir açıklama yaptım arkadaşlar. Burada ileri görüşlüğü tam olarak yansıtan kavram aslında gizlenmiş. Bu tür sorular karşınıza çıkabilir. Ben biraz karıştırdım birbirine. Çorba yaptım. Ama bakın size kavramı vereyim. Bakın vatanı savunması, vatanseverlik dedik. Değil mi? Ordunun siyasetten ayrılması fikrine karşı değil, benimsiyor. Yani o ordunun siyasetten ayrılması fikrini savunuyor. İleri görüşlülük ne? Bakın o böyle bir facianın geleceğini biliyor. Tahmin ediyor. Bilmesi de ileri görüşlü olduğunu kanıtlar. Bu nedenle bir yanlış, 2 ve 3 doğrudur. Doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır.